Biraz erken olmuş ama biz tekrar okuyalım. Hu komşu, uyandık mı? Komşu nedir? Hemen sıralayalım. Komşu bir fincan kahvedir. Komşu bir avuç tuzdur. Komşu bende kalmamış, sizde varsadır. Evet, komşu dosttur. Komşu sırrını paylaşandır. Komşu gözünün gönlünün aradığıdır. Komşu külüne muhtaç olunandır. Komşu çat kapı kelimesidir. Çat kapı. Komşu dert ortağındır. Komşu bu gece evdeseniz sizdeyiz. Evet, bu gece evdeysenizdir. Komşu ilaçtır, eczanedir, doktordur. Komşu son yolculuğunda arkanda kalanlarla ağlayandır. Komşu tesellindir. Bir teselli bulayım dediğindir. Ya işte ilk saatte okumuştum, kaçıranlar olmuş, sonunu yakalayanlar olmuş daha doğrusu. Bir kez daha okuduk efendim. Komşu nedir?